Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dünya Süper Lig oynayacağız. Bir dakika. Uzun pas diyoruz ve dünyanın öbür ucuna atıyoruz. Ve şu Allah yanlışlıkla şeye bastım. Odak mı değil pres mi? Yönetüye bastım yanlışlıkla. Şimdi olmaz herhalde şut. Of. Hangi kart? Kırmızı kart mı? Ha, ama oğlum boş dur. Bir kez arkadaşlar, yoksa olmuyor. Hı. Uzun pas, uzun pas, uzun pas, uzun pas, uzun pas, uzun pas. Na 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 na. Arkadaşlar, lütfen videolara birazcık like atın ya. Lütfen birazcık like atın şu videolara, beğenin, abone olun. Alayım ben şu topu. Kısa bas diyorum hadi. Yok, bir dakika, bir kez daha kısa bas. Ve hayır. Avustralya bir gol attı arkadaşlar. Avustralya bir gol attı. Attı, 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 attı.